Yeniden hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de çok başaramadığımız bir konuyu belki de en iyi başaran şehre gideceğiz. Yaklaşık yirmi küsür yıldır aynı kişi tarafından yönetilen, aynı belediye başkanı tarafından yönetilen, bir üniversite hocası tarafından yönetilen ve bence, çünkü ben üniversite yıllarımda da o şehre gitmiştim ve bana göre o yıllarda hiçbir özelliği yoktu, samimi olmak gerekirse. Baştan yaratılan bir şehir. Bugün gittiğinizde bir Avrupa şehri gibi turistik bir şehir haline gelen, hatta İstanbul'dan baya baya İstanbul'dan Ankara'dan insanların hafta sonu kalkıp gidip gördüğü bir şehir. Eskişehir'deyiz efendim. Buyurun, Eskişehir bölümüyle karşınızdayız. Eskişehir. Peki ne var bu Eskişehir'de? Temel olarak şehircilik anlayışını doğru uygulamaya başladığınızda, şehri insanlar için tasarlamaya başladığınızda ve o tasarımın dışına çıkmamak konusunda kesin, tavizsiz kurallar koyduğunuzda aslında neyin başarılacağının, nasıl başarılacağının güzel bir örneği Eskişehir. Bu manada Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'e büyük saygı duymak gerek gerçekten. Olağanüstü işler yaptı, olağanüstü işler başardı. Ulaşımdan çevre düzenlemesine, e, cazibe merkezi yaratmaktan e, binaların konumuna veya binaların e, dış anlamda dış e, yüzeylerinin e, belirli kurallara bağlanmasına kadar çok ciddi gayret gösterdi orada. E, eski mahalleleri, eski tarihi mahalleleri yeniden yaratarak turizme kazandırdı ve gerçekten Ankara'dan, İstanbul'dan insanların trene binerek gitmek isteyeceği bir şehir yarattı. İşte şimdi Eskişehir'e gidersek nerede kalırız, hangi otelleri seçebiliriz? O bölümle karşınızda olacağım. Eskişehir'e ulaşmak çok kolay. Tabii ki arabayla da gidebilirsiniz ama çok basit bir yolu var efendim. Ankara'dan veya İstanbul'dan trene bindiğinizde ortalama iki saatte, çünkü tam ikisinin ortasında bulunuyor Eskişehir. iki saatte trenden iniyorsunuz ve şehre ulaşıyorsunuz. Çok kolay. O yüzden Eskişehir kolayca bir hafta sonu seyahati yapılabilecek. Üstelik de bu manada araba kullanmadan kolayca gidilebilecek bir yer. Peki arabasız gidersek ne yapacağız biz Eskişehir'de? Eskişehir'de arabaya ihtiyacımız olmaz mı? Hayır, olmaz. Eskişehir çok kolay yürünebilecek bir Avrupa şehri gibi yürünerek gezilebilecek bir yer. Artı yürüne, yürü, yürüyemeyeceğinizi düşündüğünüz yerlerde de yine Yılmaz Hoca müthiş raylı sistemlerle şehir içinde çok kolay ulaşımlar yaratmış. Dolayısıyla sorun yok. Gidin görün. Çok değişik, çok keyifli bir şehir oldu Eskişehir. Eskişehir'de nerede kalalım bölümüyle başlayalım artık bu konunun detayına. İlk otelim Odunpazarı'ndan. Odunpazarı yine Yılmaz Hoca'nın eski Osmanlı evleri, eski Osmanlı sokaklarını bir düzenlemeyle, bir renovasyonla turizme kazandırdığı çok keyifli, çok güzel bir yer. Odunpazarı hakikaten tam fotoğraflık, fotojenik bir yer. Restoranlarıyla, otelleriyle, sokaklarıyla, kafeleriyle çok güzel gezilecek bir bölge. İşte oradan bir otel vereyim size. Oradan başlayalım. Gidip direkt Odunpazarı'nın içinde kalabilirsiniz. Üstelik de son derece fayda fiyat endeksli bir otel bu. İsmi Paşa Konağı. Paşa Konağı Odunpazarı'nın Aralık ayında iki kişi kahvaltı dahil fiyatı iki yüz lira civarında. Gayet makul. Böyle cumartesi sabah trene binip bir gece kalıp iki yüz lira verip pazar günü dönebilirsiniz. Eskişehir'deyiz, Paşa Konağı'ndayız, Odunpazarı'ndayız. Buyurun efendim. Eskişehir'deki ikinci otelim ismiyle çok böyle münhasır, çok özel, çok keyifli bir otel. İsmi Madame Tadya. Hikayesini anlatmayacağım. Gidin orada araştırın. Bazı şeyleri yerinde araştırmak çok keyifli olabilir. Madame Tadya Otel'in iki kişi fiyatı üç yüz elli lira civarında kahvaltı dahil. Çok keyifli. Buyurun beraber bakalım Madame Tadya'ya. Sonra devam edelim efendim. Peki bunlar güzel, okey. Ama ben böyle daha modern çizgili bir yerde kalmak istiyorum. Çok eski, çok antik, çok böyle tarihi veya renove edilmiş binaları sevmiyorum da daha modern çizgileri seviyorum. Nerede kalayım derseniz o zaman size tam böyle şehrin merkezinde son derece modern çizgili bir otel önerebilirim. Bu arada e, hani diğer birçok yerde anlatmıştım. Antep'te anlattım, Mardin'de anlattım vesaire. Tabii ki Eskişehir'de de uluslararası zincir marka oteller var, yok değil. Ama ben Bu otel gruplarını anlatarak bir otelci olarak böyle yerli, özel, biraz daha otantik, biraz daha şehre özgü markaları seçmeye gayret ediyorum, tercih ediyorum. İşte bu da onlardan bir tanesi. Tam bir Eskişehir şehir oteli. Yani hem iş için gittiğinizde kalabileceğiniz hem tatil için gittiğinizde kalabileceğiniz bir otel. The Merlot Eskişehir. The Merlot tam şehrin merkezinde ve iki kişi oda kahvaltı fiyatı dört yüz yetmiş beş lira civarında. The Merlot'tayız. Buyurun. Şimdiki otelimde belki Eskişehir'in Yılmaz Hoca vasıtasıyla tamamen ıslah edilen, yeşillendirilen, etrafında yürüyüş yolları yaratılan, içerisinde gondolla gezilebilen o ünlü Porsuk Çayı'nın tam kenarında duruyor. Dolayısıyla doğru odayı seçerseniz Porsuk Çayı'na bakan böyle nehir manzaralı, çay manzaralı bir odada kalabilirsiniz. Sakarya'nın en büyük kolu olan, Sakarya Irmağı'nın en büyük kolu olan Porsuk tam da Eskişehir'in ortasından geçiyor. İşte Yılmaz Hoca da Eskişehir'i tam o Porsuk'a böyle odaklayarak geliştirdi ve düzenledi. Nefis manzaralı bir otel. Çok güzel yeşiller içerisinde eski, klasik bir otel önereceğim size. İsmi Atos. Hani şu üç silahşörlerdeki Atos gibi, Atos, Portos, Aramis gibi. Atos. Atos Otel Eskişehir'in fiyatı, o Porsuk Çayı'nın güzelleşmesinden dolayı tabii ki, onun kenarında olması sebebiyle iki kişi kahvaltı dahil bir gece Aralık ayı fiyatı altı yüz seksen lira civarında. Buyurun beraber bakalım. Atos Otel Eskişehir.
Bütün bunlar tamam. Hepsi okey. Ama ben daha lüks bir çizgide kalmak istiyorum. Böyle gidince beş yıldız seviyesinde kalmak istiyorum. O zaman nereye önereceksiniz Eskişehir'de? Var mı öyle bir otel derseniz var tabii. O zaman Tasigo'yu önereceğim size. Tasigo Eskişehir'deki beş yıldız lüksünün bence hani vücut bulmuş hali, öyle söyleyeyim. Çok güzel bir otel, çok keyifli bir otel. Ama pahalı tabii ki yıldızlarından dolayı ve lüksünden dolayı. Aralık ayında iki kişi kahvaltı dahil fiyatı yedi yüz yetmiş lira civarında. Gelin birlikte Tasigo'ya bakalım şimdi. Tasigo Eskişehir. Bu güzel kenti şehirleşme örneği, Türkiye'deki şehirleşmenin en önemli örneklerinden bir tanesi olan, yeniden düzenlenebilen, düzenlenebileceğini anlatabilen, bir takım şeylerin kurallar altına alındığında güzelleşebileceğini anlatabilen çok özel bir şehirdi gerçekten Eskişehir. Eskişehir bölümünü geride bırakıyoruz. Adı eski ama kendi çok Avrupa'yı bir şehir Eskişehir'in. O yüzden Eskişehir'de bir gece ziyaret etmenizde fayda var. Üstelik trenle çok kolay ulaşabiliyorsunuz efendim. Eskişehir'de benim size verdiğim beş otelde kalabileceğiniz gibi başka bir otel seçebilirsiniz. Eğer merak ederseniz yorumlarda o oteli sorun, onunla ilgili de bilgi verin. Bildiğimce, aklım erdiğince, gücüm yettiğince elbette.
Bu arada bir sonraki bölümde e, buluşacağız ama o bölümün ne olduğunu ben de bilmiyorum. Muhtemelen araya yine erken rezervasyonlar girecektir. Başka otel grupları girecektir. Başka otel seçenekleri girecektir. Bakacağız, göreceğiz. Biraz zamana bırakmakta fayda var. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın ve o bölüme kadar abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra şu bildirim zilini açın ki erken rezervasyonlardan haberiniz olsun ve tabii ki yorum yapın. Yaptığınız her yoruma elimden geldiğince hızla cevap vermeye gayret ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşene kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.